Eu quero tchu tchá tchá tchu tchu tchá tchu tchá tchá. Já cantei barabará, já cantei berê berê, já cantei.
Aa, ne? Ne? Çocukluk arkadaşlarım falan var. Bir saniye.
Selam, nasılsın?
<laughs>
Yarın on sekiz Temmuz doğum günün. Doğum günün çok kutlu olsun.
Hazel.
Birlikte kutladığımız sayısız doğum günlerinin yanına bir nevi bir tanesini daha eklemişiz gibi oluyor.
Aa.
Çocukken seni sahne önünde sayısız kez hayal etmişizdir. Ee, zaten olman gereken yerin orası olduğunu, ait olduğun yerin orası olduğunu sanırım herkes farkındaydı seni tanıyan.
Ya. Hı.
Ee, şu an bunun çok daha ötesindesin ve bunu görmek beni inanılmaz derecede mutlu ediyor. Hmm, yaşadığımız anılardan bir iki cümle söyleyeyim ve hani o zamanları gülerek yad edelim istedim ama herhangi bir tanesini seçemiyorum. Hangisinden bahsedeceğimi bilmiyorum.
Ne?
Sayısız.
Çocukluk arkadaşım Hazel benim.
Ee, iyi ki seni tanımışım, iyi ki benim Pelin'im olmuşsun, iyi ki benim hayatıma dokunmuşsun, iyi ki e, hala düşündüğümde kahkahalar atmama sebep olan o anılarımızı biriktirmişiz. Tekrardan iyi ki doğdun.
Ya.
Ee, iyi ki varsın. Seni seviyorum.
Ses da ben de. Ay teyzem. <laughs>
Kalite, kalite. Marka, marka. Pelin'cim nice yaş günlere canım. Teyzen seni çok seviyor.
Ya. Melike teyzem.
Pelin'cim merhaba.
Aa Cem.
Doğum günün kutlu olsun.
Oh.
Sevdiklerinle birlikte nice güzel, sağlık dolu, mutluluk dolu, gülücük dolu, bol yayınlı yılların olsun.
Ha. Ya.
Selam Pelin. Gönül isterdi ki doğum gününü P-Queen olmadan önceki Ankara'nın Bağları konseptiyle kutlayalım.
Canberk. Allah seni kahretmesin o da orada.
Ama hayran kitlenin e, bunu kaldırabileceğini pek düşünmüyorum.
<laughs>
O yüzden en iyi dileklerimi yolluyorum. Lady de doğum gününü kutluyor.
Ya inanamıyorum ya.
Bütün güzellikler, mutluluklar senin olsun.
Tıraş olmuş.
İyi ki doğdun, nice mutlu yıllara.
Canım. Canım.
Mutlu yıllar Pelin.
Yiğit abi. <laughs> Aceleden.
İyi ki doğdun Pelin.
Aa, burası benim köyüm.
İyi ki doğdun Pelin. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Pelin.
Allah'ım.
Abi ben Almanya'dan geliyorum.
Sezgi.
Benim bir arkadaşım var. Kendisi tam bir kraliçe. Pqueen, sen de biliyorsun.
Ağzım yırtılacak gülümsemekten.
Pelin'im, seni çok seviyorum. Sen benim çocukluğumun en güzel hatıralarısın. Umarım yeni yaşın sana tüm güzellikleri getirir. Harika bir insansın. Hep kendin gibi olmaya devam et. Seni çok seviyorum ve sana bir şarkıyla veda ediyorum. Sie liegt in meinen Armen.
Hemen.
Yeah, you can cut it.
İşgal.
Ya Seda!
Yeni yaşın sana sağlık, huzur, başarı getirsin.
Allah'ım inanamıyorum. Bütün bu insanları nasıl bir araya getirdin?
Çocukluk zamanlarımız, ergenlik zamanlarımız, dershane çıkışı maceralarımız dün gibi aklımda.
Allah kahretsin.
Umarım en yakın zamanda yine yenileriz
Allah o zamanları kahretsin. <laughs> Ya bunlar, ya bu videoda şu an çıkan bütün insanlar benim hayatımdaki çok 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 önemli insanlar. Çok.
bunları. Seni çok seviyorum. Öpüyorum.
Ben de seni çok seviyorum bir tane.
Pelin'cim merhaba.
Erhan abi.
Erhan abim ben. Çok uzun yıllar oldu görüşmeyeli ama seni çok seviyorum, bunu bil.
Evet.
Doğum günün kutlu olsun.
Ece abla.
Pelin canım benim, doğum günün kutlu olsun.
Erhan abi bu arada, e, Erhan abi ben küçükken okula giderken e, şey yapardı. Kendisi sağ olsun sabahın köründe beni arabayla okulun önüne kadar bırakırdı. <laughs> Sürekli.
Seni çok seviyorum.
Erhan abi, Erhan abi şimdi şu anda tabii kırk küsür yaşlarında e, şey düğününde ağladığım işte Erhan abi niye evleniyor diye. Erhan abi bizim apartmanımızdan ayrılıyor. O evleniyor diye ağladığım insan Erhan abi. <laughs> Kendisi doktor.
Biliyorsun kardeşler ablaların gözünde hiç büyümezler.
Ya Ece abla.
Sen de benim için öylesin. İyi ki doğdun, iyi ki varsın. Seninle ayrı, başarılarınla ayrı gurur duyuyorum.
Ya abla bu ne ya?
Nice güzel senelere, çok öpüyorum seni.
Ya.
İyi ki doğdun, iyi ki varsın canım benim.
Bartu!
Herkese çok selamlar söylüyorum. En kısa zamanda da artık görüşmeyi istiyorum.
Süpü amca gibi konuşuyor.
Eski günlerimizi yad ederiz. Seni seviyorum, kendine iyi bak.
Allah'ım inanamıyorum. Ay ay ay.
İyi ki doğdun Pelin'ciğim, iyi ki varsın.
Ay ablam.
Rize, Pazar, Paçilat'ın gururusun. Seni şimdi değil, yirmi beş sene önceden tanıyoruz. Sen bizim gurur kaynağımızsın. Seni çok seviyoruz. Allah'a emanet ol.
Başlat.
Pelincim,
Başlat köyünün gururu be. Ya Allah Ayşe abla falan var, inanamıyorum.
doğum günün kutlu olsun.
Daha kimler var acaba?
Nice mutlu yaşlara canım.
Her birini görünce şok geçiriyorum.
Mutlu yıllara Pelin.
Oo!
PQueen doksan iki.
Kuzenim Cengizhan abi.
Mutlu yıllar, doğum günün kutlu olsundu.
<laughs>
Merhaba güzeller güzeli PQueen.
Ay Hürriyet halam.
Bizim pelişimiz dünyanın queen'i. İyi ki doğmuşsun. Nice mutlu yıllara yavrum.
Akrabalarım nasıl ama?
Mutlu ol, sağlıklı ol.
Hepimizden akıyor akıyor hepimizden.
Hoşça kal. Başarıların devamını diliyorum.
Canım kızım Pelin'im benim.
Nesrin teyzem.
Doğum gününü kutluyorum yavrum. İyi ki varsın, iyi ki doğdun, iyi ki senin gibi bir çocuğa sahibiz.
Torunu gibiyizdir biz onun. Şey, anneannemin kız kardeşi. Ee, Nesrin teyzem ve Güler teyzem.
Biz onların torunu gibiyizdir.
Bizim gözümüzde sen hep küçüksün. Hele ben seni hiç unutmuyorum. Bir gün bana dedin, anneanne senden özür dilerim dedin.
Hayır.
Ben onu hayatım boyunca unutmuyorum kızım.
Evet.
Allah inşallah yolunu açık etsin. Güzel günler göstersin sana
Dedim acaba hangisini anlatacak? Çok şükür özür dileme hikayemmiş.
çocuğum. Öpüyorum. Allah'a emanet ol.
Cihan Alam.
Sevgi, emek ve barış üçgeninde hep mutlu olman dileğiyle başarılar dilerim. Doğum günün kutlu olsun.
Arkada birisi, arkada Bayram enişte anneannem.
Canı, yaş gününü kutluyorum. Huzurlu, sağlıklı, başarılı nice yıllara.
Anneannem.
Seni öpüyorum. Yolun açık olsun.
Anneanneme prompter koymuşlar. Anneanneme yüzde yüz prompter koymuş, prompterdan okumaya çalışıyor.
Ablacığım, iyi ki doğdun, iyi ki varsın.
Ah canım Gökçin, bir tane.
Senin gibi bir kuzene sahip olduğum için gerçekten çok şanslıyım.
Bir tanem. Kuzenim.
Ee, seninle beraber Çeşme'de çok güzel anılar biriktirdik. Umarım bu yeni yaşın sana çok da güzel başarılar getirir.
Bir tanem benim. Allah işte.
Sana sağlıklı, huzurlu, uzun seneler diliyorum.
Benim en çok benzetildiğim şahıs teyzem. Mehtap teyzem.
Başarılarının da devamını diliyorum. Ailenle beraber uzun seneler huzurlu yaşamanı temenni ediyorum teyzeciğim.
Aşık teyzeme. Kim geliyor? Ne oluyor abi? Aa Seçil! Seçil! Seçil geliyor işte, Seçil geliyor. Biliyorum Seçil geliyor. Allah kahretsin. Kesin o. Bu dolap ya. Seçil bu. Kalpsizsin. Sözüne hiç ha ha. Kalpsizsin. Allah seni kahretsin.
Pelin, iyi ki
Bu kadın Bakırköy'de ruh ve sinir hastalıkları hastanesi doktor bu kadın. Bu kadın doktor. <laughs> Ya inanamıyorum.
doğdun. Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum. Aynalarda bir bak. Hadi bakalım. Anneme bakar mı? Babam çocuklara zorla çektirmiş.
Ay.
Merhaba Pelinciğim. Canım benim, ben seni çok özledim.
Ah! Cevat amcayla Zinet teyze.
Duydum ki doğum gününmüş. Uzaktan da olsa
Seçil'in annesiyle babası, yani şöyle söyleyeyim, bir dönem ben onların da çocuğu gibiydim. Yani öyle bir hayat yaşanıyordu. <laughs> Gerçekten. Ay ay inanamıyorum ya. Bende çok hakları vardır bu arada ikisinin gerçekten.
merhaba demek istedik.
Yani sizin hiç tanımadığınız ama benim için çok önemli olan insan.
İyi ki doğdun, iyi ki varsın. Doğum gününü kutluyoruz canım benim.
İnanamıyorum. Ah canlarım.
Seni çok öpüyoruz ve çok seviyoruz. Unutmadık, haberin olsun.
<laughs> Estağfurullah, hiç unutur muyum Zinet teyze?
Sen de bizi unutmadığına inanıyoruz. Bekliyorum seni. Bak biz şu anda Bulancak'tayız. Giresun Bulancak'ta.
<laughs> Mükemmel.
Fırsatın olursa gelirsen çok seviniriz. Bekliyorum seni canım.
Bize zorla üzüm yedirirdi Zinet teyze. Kuru üzüm. Zorla yani, Seçil'le bana yemin ediyorum ki böyle bir şey oldu. Mesela sokağa çıkacağız, elimizde kuru üzüm. Evden girdik, elimize kuru üzüm. <laughs> Sürekli olarak bize kuru üzüm.
Canımın içi, çok öptüm. İyi ki doğdun, iyi ki varsın.
Ben de tamam, ben de hanımının söylediği bütün temennilere, dileklere katılıyorum.
Tamam. Cevat amca ya. Çok tatlı.
Bir gül bakayım şimdi.
Canım benim.
Sertaç abi.
P Queen, iyi ki doğdun.
Sertaç abi WoW oynardı. WoW oynardı. O bilgisayarın başından kalkmazdı. Seçil de beni ağlatırdı bir de üstüne. Biz çünkü Sims oynamak için yalvarırdık Sertaç abiye kalksın diye. Asla kalkmazdı. Bir de üstüne ikimizi hırpalardı <laughs> Seçil'le. Bizi hırpalardı. Gerçekten hırpalardı. Sonra Seçil odada oturur ağlar. <laughs> Oturup Seçil ikimiz ağlar. Sonra da yüzsüz gibi gidip bir daha isterdik. <laughs>
Doğum günün kutlu olsun.
Ya. Ya Sertaç abi. Allah Naciye halam.
Yeni e, doğum günün kutlu olsun canım. Nice yaşlara Allah ömür
Kendisi beni Burcu Esmersoy'a çok benzetir. O yüzden Naciye halam en sevdiğim halalarımdan <laughs> biridir.
versin. Güzeller güzeli Pelin. Buraları da unutma, anneni unutma hiç.
Niye unutayım ben?
Çok özledik sizleri.
<laughs> Naciye hala aşk olsun.
Olsun, pırıl pırıl iki genç kız. Sizler benim de kızımızsınız. Seni seviyoruz Pelin. Seviyoruz.
İyi ki doğdun Pelin.
Pelin.
P Queen.
<laughs>
İzliyoruz.
İzliyoruz.
Meltem abla konuşuyor arkadan.
Evet.
Allah kahretsin. Yıldız şunu kır.
Videoma senin de daha önce hiç
Şunu, şunu kır.
Allah kahretsin. Ne bu, bitirme operasyonu mu beni? Bu beni bitirme operasyonu mu? Öyle bir şeyse söylensin. <laughs> Söylensin rica ederim. Allah kahretsin. Yıldız da benim hem ilkokul arkadaşım, hem liseden arkadaşım, ömürlük arkadaşım.
Hiç görmediğim bu korkunç ötesi <laughs> fotoğrafla başlamak istiyorum.
Allah seni kahretsin.
Ay. İyi ki doğdun Pelintom.
Bir tanem.
Nice senelere. Seni çok seviyorum. Bir sürü öpüyorum.
Seni çok çok seni çok seviyorum.
Ben de.
Seni çok özlüyorum. İyi ki doğmuşsun benim teyzem. İyi ki benim Pelin teyzem.
Canım işte ben buna bitiyorum. Ben de buna tutuluyorum. <laughs> İşte ben de buna tutuluyorum. Buna tutulduğum kadar da kimseye de tutulmuyorum, yemin ederim. Çok üzgünüm. Videodaki herkesten çok özür diliyorum ama işte yani bu beni bitiriyor. Ya ben bunu gördüm mü benim bütün kayışım kopuyor yani. Çok seviyorum, yemin ediyorum Allah'ım. Tövbe. <laughs> Allah uzun ömürler versin. Canım.
Benim teyzem. İyi ki benim Pelin teyzem.
Aşkım.
Pelincem, doğum günün kutlu olsun canım.
<laughs> Eniştem. İşte. İşte Ankara'nın gelip yani gelmiş geçmiş yetişmiş en muhteşem eniştesi.
Seni çok seviyorum. Her şey gönlünce olsun. Yeni yaşın sana sağlık, mutluluk getirsin canım benim.
Canım abim. Aa, babamla annem de var değil mi?
Öpüyorum seni.
Ablam zaten var.
Bay bay.
<laughs> Ablama alışım, ablamla duygusal konuşmalara. Kim bu adama zorla video çektirdi? Kim bu adamcağıza zorla video? Bakar mısın şu benzerliğe ya? Şu benzerliğe bak ya. Allah aşkına. Tombulum, sen tombul mu oldun? <laughs> Videonun sonunda kavga edilmiş abi. Bu çok ya sonunda ya başında kavga edilmiş. <laughs> Bu çok açık.
Bay bay.
Bak üf.
Canım kızım, doğum gününü kutluyorum. Seni çok çok seviyorum.
Uykudan mı kaldırdınız baba?
Rize Pazar'dan kucak dolusu selamlar.
Sürekli bir lokasyon belirtme isteği. <laughs> Bir mevcut konum paylaşma. Sanki konumunu bilmiyormuş gibi. Gayet ciddi. Net bu arada güneşten mayışmış. Yemek ya yemek yemiş öncesinde ya tatlı yemiş. Üzerine bir çay içilmiş. Bitilmiş yani. Bitmiş. <laughs>
Canım Pqueen'im, Pelin'im, doğum günün kutlu olsun anneciğim.
Anneme bak. <laughs> Anne köpeği bırak anne.
Bir tanem benim.
Anne bırak köpeği canım.
Canım Pelin'cim, çocukluk anılarına dolu bir video hazırlamak istedim sana.
Bak. Bak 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 bak.
Seni çok seviyorum. Sen benim bu dünyadaki en kıymetli hazinemsin ablacığım.
Tatlışa bak.
Doğum günün kutlu olsun. Nice sağlıklı yaşların olsun. Ayağına taş, gözüne yaş değmesin ablacığım. Seni çok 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 seviyorum.
Deyip böyle bir video hazırlamak. Ya bu ne? Bu ne böyle ya? Bu ne böyle ya? Ay ya ne desem abla çok teşekkür ederim. Şu an izliyorsun zaten de. Hmm. Çok güzel. Çok çok güzel. Bütün eşim, <laughs> dostum, akrabam. Özellikle Melike teyzeme. Melike teyzeme çok teşekkür ederim. Babama da çok teşekkür ederim. Yani bu kadar yemeğin üstüne sen bir de gel çocuğunun doğum gününü kutla yani. Hem yemek ye hem çay iç. Üzerine uykun gelsin. Bir de o rehavetin üzerine. Sen gel video çek. Olacak iş mi? <laughs> Annemin, peki annemin köpeğin canına kastetmesi.